Evet, burada ve diğer fabrikamda her ay iki yüz kilo ürün işleyebilecek kapasiteye sahibim. Ama maalesef, maalesef sağlam bir pazarım yok. Yani esas olarak Amerika'da riski paylaşabileceğim birini arıyorum. Mesela her ay yüz elli kilo almayı garanti edebilecek birini.
Aa, <laughs> bu büyük bir miktar Bay Sosa. Böyle bir şey. E, keşke Frank burada olsaydı. Onunla konuşmalısınız.
Evet, gelebilseydi çok iyi olurdu.
Gelmek isterdi Bay Sosa ama biliyorsunuz yakında önemli bir mahkemesi var. Ülke dışına çıkması oldukça zor.
Yerine sizleri gönderdi.
Evet, öyle de denebilir.
İçeri girelim mi? Ne dersiniz?
Bu mal bayağı iyi. Birinci sınıf.
<laughs> Ne dedin? on sekiz milyon dolarlık bir anlaşma mı yaptın? Hem de bana danışmadan mı? Danışmadan mı ha Montana, delirdin mi sen?
Hayır Frank, sakin ol.
Konyo sensin!
Kilo başına tam tamına on bin kalır. Kaybetmen imkansız, imkansız. Bu anlaşma bize yetmiş beş milyon kazandıracak Frank. yetmiş beş milyon. Çok büyük bir para.
İlk beş milyonu ödemediğimi görünce Sosa'nın ne yapacağını söyler misin ha? Ne yapar sence ha? Fatura mı gönderir? Bütün adamlarını üstümüze salar, sokaklar savaş alanına döner.
Sakin ol, sinirlenme. Sosa'yla anlaştım ben. Sen iki milyona hazırla, ben sokağa çıkmaya hazırım. Sağ solu yoklar. Bir oradan, bir buradan toplarım. Tamam mı?
Ha, demek kendi başına hareket edeceksin.
Kulaklarım deliktir. Her şeyi duyarım. Merhaba.
Tony? Frank biraz önce çıktı.
Öyle mi? Üzüldüm. Ama ben Frank'e gelmedim.
Bunun ne yeri ne de sırası Tony. Bir dahaki sefere önceden randevu al.
O kadar büyütme. Sana söylemek istediğim önemli bir şey var. Tamam mı? İstersen birer kadeh içki içip hiçbir şey olmamış gibi davranalım. Ne dersin? Hadi ben skoç istiyorum.
Olur, emredersin.
Merak etme, ısırmam.
Bayağı normal davranıyorsun. Senin artık Frank'le çalışmadığını duydum.
Öyle.
Böylesi daha kolay olur değil mi? İşler kolaylaşır. Ha. Teşekkürler. Fırsatlar ülkesine içelim.
Senin için öyle.
Çocuk sever misin?
Çocuk mu?
Çocuk, evet, küçük çocuklar.
Evet, severim. Ben bakmadıktan sonra.
Güzel. Çünkü ben de severim. Çok severim. Oğlan, kız. Benim için fark etmez.
Bak, Frank her an dönebilir.
Gel. Gelsene. Gel. Otur şöyle. Seninle konuşacağım. Otursana, merak etme, ısırmam.